Merhaba, Ufuk Baydilek ben. İyi Günler kurucusu ve yönetici ortağıyım. Son dönemde hepimizin gündeminde olan temel bir soru var. Satalım mı, alalım mı? Bu videoda buna biraz yanıt arayacağız. Bu konunun gündemimizi oluşturuyor olması oldukça normal. Ülkece zor koşullardan geçiyoruz. Yüksek enflasyon içerisindeyiz. Haliyle artan fiyatlar ve fiyat istikrarsızlığı hepimizin fiyat algısını bozmuş durumda. Neyin pahalı, neyin ucuz olduğuna yönelik çok da fazla ayrım içerisinde değiliz. Konuyu hep birlikte gayrimenkul penceresinden biraz aralamaya çalışalım. Değerli dostlar, özellikle bu tarz zor dönemlerde bu sorunun net de bir yanıtı yok. Bu konuyla ilgili dünyadaki insan sayısı kadar neden üretebiliriz. Ancak nedenlerin bu kadar çok olması bakacağımız ana başlıkları sınıflandırmamızın önünde engel değil. Dolayısıyla biz bunları şimdi birlikte sınıflandırarak konuya bakacağız. Piyasaların durumundan ve piyasalardaki rolünüzden bağımsız olarak biz danışanlarımızın 3 ana başlıkta konuya bakmaları gerektiğini tavsiye ediyoruz. Nedir bunlar? İhtiyaçlar, istekler, piyasa öngörüsü ve finansal yatırım becerileriniz. Ne demek istiyorum? Gayrimenkulünüzü satmanız veya almanız bir ihtiyacı gerçekleştirmek için ise bu sizin için doğrudur. İhtiyaçlar karşılanmak ister ve karşılanmadıkları zaman rahatsızlık verirler. Örneğin bir sanayici olduğunuzu düşünelim ve bir şekilde nakit akışınız dengesizlik içerisinde ve ödemeleriniz geldi. Bu durumda gayrimenkulü satıyor olmanız bir ihtiyaç temelindedir. Veya İstanbul'da yaşıyorsunuz, iş değişikliği yapmanız gerekiyor ve İzmir'e taşınıyorsunuz. Bu durumda İstanbul'da eviniz varsa İstanbul'daki evinizi satmak ve İzmir'de yeni bir ev alıyor olmak ihtiyaç temelindedir ve bu sizin için doğrudur. İhtiyaçlar ve istekleri ise birbiriyle karıştırmamak lazım. Örneğin emeklisiniz ve Ankara'da yaşıyorsunuz ve emekli olduktan sonra hayatınıza bir sayfiye bölgesinde devam etmek gibi bir isteğiniz vardı. Bunu gerçekleştirmek istiyor olabilirsiniz. Ya da geniş bir aileydiniz, evde çocuklar vardı ve çocuklar evden ayrıldıktan sonra ev size büyük ve yorucu gelmeye başladı ve bakımları da ağır olmaya başladı. Bu gibi isteklerinizi karşılamak ihtiyaçlar gibi akut olmasa da yerine getirdiğiniz zaman daha konforlu ve daha mutlu bir hayat geçirmenizi sağlayacaktır. İsteklerin karşılanması durumunda temel konu aslında kaynağınızın ne olduğu ile ilgili. Kaynağınız birçok şey olabilir. Kaynağınız mevcut elinizde olan başka bir gayrimenkul olabilir, menkul bir kıymet olabilir veya borçlanarak bu kaynağa ulaşacak olabilirsiniz. Eğer kaynağınızı mevcutta başka bir gayrimenkul satarak oluşturacaksanız bu durumda şuna bakmak lazım. Mevcutta olan gayrimenkulünüzün bulunduğu bölge ile alacağınız olan gayrimenkulün bulunduğu bölgedeki değer artışlarının veya değer düşüşlerinin birbirine yakın olması sizin bu kararı almanızı kolaylaştıracaktır. Veya mevcutta bulunan gayrimenkulle ilgili gelecek öngörüleriniz almayı düşündüğünüz bölgedeki gayrimenkulün değerinden daha düşük bir seviyede artış gösterecekse bu sizin için doğrudur. Tersi durumda ise isteğin kuvvetine bakmak gerekir. Veya alacağınız gayrimenkul için sattığınız gayrimenkulün üzerine belirli bir kaynak eklemesi yapmanız gerekiyorsa ve bunu da borçlanarak yapmak durumundaysanız içinde bulunduğumuz dönemde bu biraz zor olabilir. Son olarak kim olduğunuza göre farklı yaklaşımlar gerekse de ki bu rollere birazdan kısa da olsa değineceğim. Piyasa öngörülerinizi ve finansal yatırım becerilerinizi değerlendirmemiz gerekir. Gayrimenkul piyasalarının daha düşeceğini düşünüyorsanız ve henüz dibi görmediğimize inanıyorsanız Gayrimenkulünüzü bir an önce satmak sizin için doğrudur. Burada önemli olan gayrimenkulü sattıktan sonra elde edeceğiniz kapitali nasıl değerlendireceğiniz. Elde ettiğiniz bu parayı gayrimenkul piyasalarını değerlendirme beceriniz varsa yine bir gayrimenkulde ve değerlemesi henüz gerçekleşmemiş bölgelerde yapabilirsiniz. Ya da kıymetli madenlerin artacağını, bunun daha yüksek bir getiri elde edeceğini düşünüyorsanız yine bu yönde bir karar alabilirsiniz. Ancak şunu unutmamak lazım. Gayrimenkul görece en az çabayla paranızı enflasyona karşı koruyabilen, hatta kısım kısım enflasyonun çok daha üzerinde getiriler elde etmenizi sağlayan temel bir yatırım aracı. Aynı şekilde gayrimenkul piyasalarının daha düşeceğini ve henüz dibi görmediğimizi düşünüyorsanız ve piyasada bir alıcı rolündeyseniz belli bir süre beklemek ve gayrimenkul yatırımını bu şekilde yapmak sizin için doğrudur. Ancak bu durumda kaynağınızı nerede park etmiş olduğunuz durumu yine önemli hale geliyor. Bu alım kararını bugün almadığınız zaman ve gayrimenkul piyasalarının tam da düşündüğünüz gibi seyretmediği durumda bu sefer almak istediğiniz mülkü daha yüksek bir bedelle almak durumunda kalabilirsiniz. Gayrimenkul geliştiricisi, inşaat şirketi veya yatırımcı rollerindeyseniz ve yine benzer bir senaryoyla gayrimenkul fiyatlarının daha düşmeye devam edeceğini ve henüz dibi görmediğimizi düşünüyorsanız bu durum sizler için biraz farklı çünkü bu sizin işiniz. Mevcut satış hattında mülkleriniz varsa ve yeni yatırımlar için kaynağa ulaşamıyorsanız mevcut mülklerinizi rekabetçi fiyattan satarak kaynak yaratmanız sizin için doğru olabilir. Ya da iyi bir arsa yatırımı karşınıza çıktıysa burayı kaçırmamak için yine rekabetçi olmak kaydıyla mülklerinizi satışa çıkartmak sizin için doğrudur. Gayrimenkul piyasalarına bizim nasıl baktığımızı bu videoda yorumlamayacağım. Ancak mevcut piyasa koşulları içerisinde bir miktar rekabetçi olmak koşuluyla mülklerin satılabileceği ve rekabetçi olan mülklerin alım hattına girdiğini söylemek yanlış olmayacaktır. Yine de gayrimenkul piyasalarının durduğu yönündeki yorumları ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü gayrimenkul piyasaları tabii ki yavaşladı. Ama bunun detaylarına indiğimiz zaman aslında temel nedeninin ipotekli satışların düşmüş olduğu ve diğer ipoteksiz satışların ise olduğu gibi devam ettiği, hatta bölge bölge arttığını dahi görüyoruz. Konut dışı gayrimenkullerde de durum benzer şekilde. Toparlayacak olursak satalım mı alalım mı kararı kişiye göre değişir. Ve bu analiz edilmesi gereken piyasalar olduğu kadar kişilerin kendileridir. Bir sonraki videoda bizim piyasayı nasıl okuduğumuzu, nasıl gördüğümüzü, geçmişi ve günümüzü rakamlarla birlikte analiz ederek geleceği öngörmeye çalışacağız. Kalın sağlıcakla.